Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değerli komutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün kitapçığını yapacağız. Önce bir yaptığım kitapçığı tanıtayım. ATATÜRK kitapçığımız böyle olacak. Gördüğünüz gibi bir tane Mustafa Kemal ATATÜRK kitapçığımızın şablonu var. Bugün bunu keseceğiz. Özür dilerim. Anıtkabir'i ters birleştirmişim. Onu da düzelteceğiz. Pardon, kağıt düştü. Geçenki videomda hatırlarsanız tuzluk yapmayı göstermiştim. Bugün bir baktım, tuzluk yapma da 10 abone artmış. Yani 10 abone olmuş. Şimdi kesiyoruz. Kitabımızın sayfalarını birbirine doğru sıralıyoruz. Size göstereceğim şimdi numaralandırmayı. 1. Atatürk'ün hayatı. 2. Annesi Zübeyde Hanım. 3. Babası Ali Rıza Bey. 4. Kız kardeşi Makbule Hanım. 5. Hatta 1 Selanik'teki evleri. 6. Atatürk'ün nüfus cüzdanı. 7. Atatürk'le ilgili sözler. ATATÜRK tanıtım.
Mı? 8, ay 9 arkadaşlar. Anıtkabir. Bu şekilde kitapçığımızı sıraladık. Düzeltiyoruz iyice. Sonra bu tarafından zımbamızı alıp zımbalıyoruz. Ama kağıtla ay ve resimlerini geçecek mi? Bir kontrol edin. İyice düzeltelim. Kağıtlar yamuk yatmış olabilir. Pardon, zımbamı hazırlamışım da tam. Arkadaş. Şimdi zımbalamaya başlıyoruz. Arkadaşlar çok özür dilerim ama gerçekten bir sorun var bu zımbada. Tamam, sorunu buldum arkadaşlar. Arkadaşlar niyeyse tam hazırladım. Basarken sıkıntı yeniden oluyor. Arkadaşlar bu sefer gerçekten hazırladım. Ay arkadaşlar döküldü tüm resimde.
Arkadaşlar benim zımbamda sanırım bir sıkıntı var. Ben size devamını anlatayım. Zımbanızla bu resimleri zımbalayın. Sonra hazırladığınızda ATATÜRK kitapçığınız hazır. Arkadaşlar sorunu buldum. İnşallah bu sefer yapacağız. Bir daha. Siz dökmediyseniz eğer ben hemen bir daha toparlayacağım. Arkadaşlar bu sefer zımbalayabildik. Nihayet. Yine yanlış yaptık. Hep böyle kurmak lazım bu zımbada. Arkadaşlar son zımbamızı da bastık mı iş çözülecek.
Arkadaşlar, bugünkü kitapçığımızı yaptık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.